Selam arkadaşlar, sizle birlikte yeni bir bölümdeyiz. Bu bölümde zeka testi yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Yan. Şimdi bize diyor ki sence en büyük hayvan hangisidir? Bence aslan arkadaşlar. Tıkladık. Sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Bu diyor ki bu çiçek nasıl açar? Tabii ki de bulutları çekerek. Evet, gördüğünüz gibi çiçeğimiz açtı. Bir de arkadaşlar kusura bakmayın, bu oyunu yeni yüklediğimizden ben de anlamadım, arada sırada takılıyor. Kusura bakmayın. Fil buzdolabına koy diyor arkadaşlar. Fili çekip buzdolabının kapağına basarak açtık. Koyduğumuzda artı verdi. Alkışlar gelsin. Evet arkadaşlar, çok güzel, bu testi de çözdük. Sonrakine geçiyoruz arkadaşlar. Seviye üçteyiz arkadaşlar bu arada. Dediğine göre bu üçüncü oynadığımız. Seviye dört arkadaşlar. Hangisi bize en yakın olan arkadaşlar? Tabii ki de ay. Sonrakine basalım. Diyor ki oyununuza destek vermek için teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Tam yıldız veriyoruz. Bu günlükte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.